Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine bir çarkı videosuyla birlikteyiz. Ve arkadaşlar yine bir karakter çıkardık. Adı Gale. Evet arkadaşlar, ben dün Gale çıkardım. Bunun videosunu çekemedim size, çok üzgünüm. Çekememenin <clears throat> nedenim arkadaşlar kesinlikle bilerek çekmeme yapmadım. Ben hemen çekerdim biliyorsunuz ki videoya. Hemen bir oyununu atayım. Sonra da size söyleyeyim. Yani oyunda hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bıcır bıcır ses geliyor, çok güzel. Söyleyeyim ben hemen size nedenini. Nedeni ben yani hani pem çıkartana kadar su içtim videosu yapacaktım, hatırlıyorsunuz ki. Onu maalesef yapamadık. Çünkü arkadaşlar bir tehlike var. Diyelim bir sürü su içtik, çıkmadı. Ben bir hastaneye kalkabilirim. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Lan. Neyse arkadaşlar, çok iyi oynayamıyorum yeni başladığım için. Gel tekrar oyna. <laughs> Arkadaşlar bizim oyunumuzu hissedin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey olacak. İlk önce hemen bir şu Surge'ü öldürelim. Bence Gale şu anda Surge'den daha iyi. Ama böyle de olmaz ki. Neyse arkadaşlar, aklıma süper bir fikir geldi. Arkadaşlar bugün 100 kupa kasacağız. Arkadaşlar güncelleme videoları çekiyorum, farkındasınız ki. Güncellemeleri falan söylüyorum. Ne zaman geldi? Geldiler mi? Kafa topunda her zaman güncelleme geliyor biz oyundayken. Biliyorsunuz ki. Salak. Şimdi ben bir böyle yapardım, uçardım üstüne onun. Ama artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Artık onu kaldırdılar. Ne yapıyorsun lan? Cep dağıtıyormuş arkadaşlar.
<gasps> Arkadaşlar koş koş. Koş koş. Hayır, hayır arkadaşlar, her şeyi bu kaldı. Neyse arkadaşlar. Ben küçük bir video çekecektim. Şimdi sizinle birlikte bir şey göstereceğim. Yine arkadaşlar bugün sizinle birlikte çarkı videosu yapıyoruz aslında. Ben hemen bir şunu düzenleyip geleyim. İçine gel koyacağım. Bize merhaba arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Ve gel ekledim arkadaşlar. Gel nerede? Bakıyoruz. Burada arkadaşlar. Döndürüyoruz. Gel çıkarsa güzel olabilir. Ve yine çıktı arkadaşlar galiba. Aynen yine çıktı. Şimdi de harita çarkını çevirelim. Arkadaşlar bir yeni bir harita eklense çok güzel olur. Taş topu oynuyoruz arkadaşlar. Ben hemen bir oyuna geçip geleyim. Arkadaşlar babamın sesi geliyor, üzgünüm. Ben konuştum onun için hep. Ben bir de bunu arkadaşlar ücretsiz kutudan çıkarttım. Hatta ben çıkartmadım, kuzenim çıkarttı bana. Şu anda gizemli enderlikte arkadaşlar bildiğim kadar. Evet arkadaşlar, golümüzü attık, ben attık. Arkadaşlar size bir hile göstereceğim aslında ben. Yani bir bak. Ama oyunda gösterirsem çok yararsız olur bana göre. Yenemeyebiliriz yani. Hayır. Aferin size. Arkadaşlar yararı oldu bana bu. Lan. Lan ne yapıyorsun lan? Dıttırırı dırırın.
Hoppa, orada dur baba. Hoppacıba. Evet arkadaşlar, güzel kill alıyoruz. Ve güzel golümüzü yine attık. Evet arkadaşlar, şimdi bug'ımızı göstermeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi denemedeyiz. Çünkü tehlikeli olurdu bence. Başka şey oyunda yaptım mı ya yenilme ihtimalimiz olurdu. Hemen bir bu bizim canımızı azaltsın, geliyorum. Hatta bekleyelim. Arkadaşlar şimdi böyle tutuyorsunuz parmağınızı yine. Bunu bilgisayarda yapamazsınız. Bakın ultiniz normale dönüyor. Ama gitmiyor ultiniz yani atarsanız. Bunu merminiz bitti mi kullanabilirsiniz güzel bir şekilde. Arkadaşlar Gale'le max yapacağız. Hemen 9 seviye yapmayacağız arkadaşlar. İlk 7 istediğim zaman da bunu yapacağız. Arkadaşlar yeni bir aksesuar da satın almadık. Çıkmıştı. Ama onun yerine karakter çıksa tadından yenmezdi. Evet arkadaşlar, bunu çıkardım. Ben niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Böyle kaldım, 6 seviyede kalçatıyorum. Supercell duyarsa duysun hatta. Çünkü vermiyor yine de. Karakter versin diye, aksesuar vermesin diye unutmuşum. Satın alacaktım aslında. Ama bunu 10 rütbe yapalım mı arkadaşlar sizce? Bence bir çift hesaplaşmamız var. Arkadaşlar çift hesaplaşmanın nedeni hemen ortaya gidiyorsunuz. Adam gelirse ultiniz varsa ittiriyorsunuz. Ben şuraya gideceğim. Vay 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 vay. What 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 vay. Ramo bir de Ramo. Arkadaşlar Ramo izleyenler varsa alttan yazabilir mi? Sen kime artistlik taslıyorsun lan? Sen kime artistlik Ben şunu alıp giderim. Vıdı vıdı vak vak vak. Kurtuldum yak yak. Arkadaşlar keşke videodayım diye yazabilsek. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Ezginim, özgünüm, özgünüm. Üzgünüm, özgünüm, üzgünüm, öz özgünüm. Üzgünüm, öz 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 özgünüm. Üzgünüm, öz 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 özgünüm. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bence Gale'de yeni bir sorun çıkmış arkadaşlar. Artı 3 kupa alıyorum. Üzülüyor şu an, bu üzülme işareti arkadaşlar. Sevinme işareti de bu, farkındasınız. Bir sorun var bence. Hadi neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Elveda.